Bu soru dopamin detoksuyla hayatını değiştirecek. Neredeyse yüzde yüz dopamin detoksuyla hayat yaşayan birisi olarak bu videoda sana bu soruyu ve bu soruyla birlikte bu kafa yapısını oturtmayı öğreteceğim. Bu soru şu: her şeyi doğru yapsaydım ne olurdu? Bazen geçmişe dönüp baktığın olur yani. Acaba şu an hani geçmişe gitsem neyi doğru yapardım? Hani her şeyi doğru yapsaydım şu an hangi konumda olurdum? O tarz sorular sorarsın ya kendine. Bugünden ya bu soruyu bilinçaltına oturtman gerekiyor. Ama bu sadece genel hayat için değil. Yani genel böyle çok büyük hayat kararları için değil. Zaten büyük resmi belirleyen şey o küçük detaylardır ve dopamin detoksu da tam olarak bununla alakalı. Bu küçük detayları hedefleyen bir şey ya dopamin detoksu. Gün içerisinde aldığın o küçük kararlar aslında hayatını belirliyor. Mutluluğunu, başarı seviyeni vesaire. Yani kısacası sadece büyük olaylarda değil, aynı zamanda gün içerisinde verdiğin o önemsiz olarak gördüğün kararlarda da her seferinde bunu kendine sorman gerekiyor. Her şeyi doğru yapsaydım ne olurdu? Bugünden itibaren her şeyi doğru yapmaya başlasaydım bundan bir yıl sonra hayatım nasıl olurdu? Bugün hayatım nasıl olurdu? Yani bugün yani her şeyi doğru yapsaydım. Doğru kararları verseydim ya, o oyunu atmasaydım. O sosyal medyada kaydırmayı bıraksaydım. Sosyal medyalarımı tamamen silseydim. Oyunları tamamen silseydim. Dizi, film, porno izlemeyi bıraksaydım. Böyle tamamen hani anlık dopaminlerden bağımsız, böyle faydalı aktivitelerden oluşan böyle erdemli, sağlıklı bir hayatım olsaydı ne olurdu? Bu soruyu sürekli kendine sor ve dopamin detoksuyla hayatın değişecek. Dopamin detoksuyla istediğin yere gelememenin temel sebeplerinden bir tanesi bu soruyu yani düzenli bir şekilde kendine sormaman. Hani o küçük detayları atlıyorsun kısacası. Hani şundan bir şey olmaz, hani bundan bir şey olmaz, şu kadar oyun atmaktan, şu kadar telefona girmekten, ne bileyim hani dizi izlemekten vesaire bir şey olmaz diyorsun. Ama işte o bir şey olmazlar birleşip gerçekten hani hayatını mahvediyor. Ve bağımlılıklar da bu şekilde ortaya çıkıyor. Ama böyle bugünden itibaren her şeyi doğru yapmaya çalıştığını düşün. Ki bu arada yapamayacaksın. Yani direkt her şeyi doğru yapmak zaten zor. Ama bunu kendine ne kadar çok hatırlatırsan, yani ne kadar çok her şeyi doğru yapsaydım ne olurdu sorusunu sorarsan ve bu bilinci aklında tutarsan o kadar çok mükemmele yaklaşacaksın. Yani o kadar çok her şeyi doğru yapmaya yaklaşacaksın. Yani bundan bir yıl önce ben de seninle aynı konumdaydım. Yani dopamin detoksuna girmeye çalışıyordum. Böyle daha üretken olmaya, anlık az aktivitemi bırakmaya çalışıyordum. Ama ya sadece yapamıyordum. Yani çünkü o gündelik kararları vermek, o disiplini böyle canlı tutmak gerçekten çok zor oluyordu. Yani birkaç gün boyunca falan hani her şeyi doğru yapmaya çalışıyordum. Sonrasında tekrar gidiyordu. Her gün ya bu soruyu kendine sorman gerekiyor. Yani her şeyi şu andan itibaren doğru yapsaydım ne olurdu? Yani sadece düşün, yani son bir yıl içerisinde her şeyi doğru yapmışsın. Şu an nerede olurdun? Hani sadece böyle genel hayat konumu olarak bahsetmiyorum burada. İşte şu üniversitede olurdum, şu işte şu kadar para kazanıyor olurdum vesaire. Bunlar değil. Hani genel olarak sadece bu ayı düşün ya atıyorum. Bir sonraki ayı düşün, bir sonraki haftayı düşün. Bir sonraki günü düşün ya. Direkt hani şu an bunu izlediğin günü düşün. Bugün boyunca bütün her şeyi doğru yapsaydın ne olurdu? Bir düşün ya sadece. Büyük ihtimal çok daha mutlu olurdun. Hani kendinle gurur duyardın. Kendinden nefret etmezdin yani bu kötü aktiviteleri yapmaya devam ettiğin için. Dopamin sistemin oynanmamış olurdu. O yüzden mantıklı olarak daha mutlu olurdun. Yani daha iyi hissederdin kendini vesaire. Yani seni mutlu edecek şeylerin o büyük hedefler olduğunu zannediyorsun. Hani iyi bir üniversite kazanmak, iyi bir işe girmek, ne bileyim işte o ideal partneri bulmak. Yani bu tarz böyle dış şeylerin hani mutlu ettiğini zannediyorsun ama bunlar Belli bir ölçüde mutlu ediyor ve geçici süreliğine mutlu ediyorlar. Bir yerden sonra alışıyorsun yani kısacası. Bir araba aldığında, bir saat aldığında, ne bileyim bir şey aldığında, bir üniversiteye kazandığında, bir işe girdiğinde bir yerden sonra alışıyorsun. Yani artık o kadar mutlu olmaya başlıyorsun. Seni kalıcı bir şekilde mutlu edecek şey dopamin detoksu zaten. Ki bu dış hedeflere ulaşmanı sağlayacak şey de dopamin detoksu. Sonuçta yani daha üretken olmanı sağlıyor bu olay. Yani anlık aktivitelerini bırakıyorsun, hani yerine faydalı olanları koyuyorsun. Dizi izlemek, sosyal medyada kaydırmak, oyun oynamak yerine çalışmaya, spor yapmaya, kitap okumaya falan başlıyorsun ve yani mantık olarak hayatın iyileşiyor. Direkt hem hayatın iyileşiyor hem de direkt yani daha çok zevk almaya başlıyorsun. Ve her şey yani aslında bu küçük detaylara bakıyor. Yani bu küçük hani dopamin detoksuyla alakalı o günün içerisinde verdiğin kararlara bakıyor. Okuldan veya üniversiteden veya işten geldiğinde telefonu alıp sosyal medyada kaydırmaya mı başlayacaksın yoksa çalışmaya mı başlayacaksın veya spor yapmaya? Yani bu tarz küçük detaylar aslında yani hayatında genel olarak hani mutluluğunu vesaire belirliyor ve aynı zamanda uzun çerçevede hayattaki başarını belirliyor yani sonuçta. Yani sadece yarından itibaren sadece her şeyi doğru yapmaya çalış. Belki her şeyi doğru yapamayacaksın ama her şeyi yüzde altmış doğru yapacaksın ya da yüzde elli. Bu bilinci aklında tuttukça, bu her şeyi doğru yapma bilincini, yani çok böyle erdemli bir hayat inşa etmeye başlıyorsun. Yani üretken ve mutlu olan, gerçekten kendinde gurur duyduğun ve her an neredeyse hani mutlu hissettiğin bir hayat oluşturuyorsun. Bunun tek istisnası kötü düşünceler. Yani direkt negatif düşünceler geldiğinde mutsuz olabilirsin. Onun da yolu direkt hani kendi kendine olumlu konuşmalar yapmak, kısacası daha çok ana odaklanmak vesaire. Yani dopamin aktivitelerine gömülmek yerine hani acılarına yüzleşmek vesaire. Yani gerçekten hani dolu dolu böyle yaşanmaya değer bir hayat hani inşa ediyorsun bu dopamin detoksuyla. Yani aylardan yıllardan bahsetmiyorum bile. Yani sadece yarın böyle her şeyi doğru yapmaya çalış. Yani bu videoyu izledikten sonra yatana kadar kısacası bugün içerisinde her şeyi böyle doğru yapmaya çalış. Ve normalde olduğundan yüzde yirmi daha dopamin detoksu bugün olacak. Anladın mı? Atıyorum yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, belki yüzde elli, altmış, yetmiş ve yani bu farkı gerçekten hissedeceksin. Özellikle süresi arttıkça, bir hafta boyunca her şeyi doğru yaptıkça, iki hafta boyunca her şeyi doğru yaptıkça, her şeyi doğru yapmaya çalıştıkça daha doğrusu. Yani gerçekten o mutluluk seviyendeki farkı hissedeceksin ve sadece mutluluk değil ya, aynı zamanda o istediğin başarıyı da inşa etmeye başlayacaksın. Çünkü üretken olacaksın komple. Yani bütün işlerini bitireceksin. Eğer biraz daha sosyal motivasyonları olan bir insansan sosyal hiyerarşide yükseleceksin. İnsanlar sana daha çok saygı duymaya başlayacak vesaire vesaire. En önemlisi mutlu olmak ya. Benim için gerçekten hani bu bile tek başına yeterli ya dopamin detoksu adına. Dopamin detoksunun bir faydası olarak yani bu bile yeterli yani direkt bence. Her gün kendine bu soruyu sor. Her an kendine bu soruyu sor. Her şeyi doğru yapsaydım ne olurdu? Hayatım nasıl gözükürdü? O erdemli hayatı hani inşa etmeye başla. Dopamin detoksuyla hayatını hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorsan otuz günlük dopamin detoksu ustalık programı var. Bu program direkt hayatını değiştirecek. Yani sana tam olarak ne yapman gerektiğini öğretecek. Aynı zamanda seninle birebir ilgileneceğim.
Onun için hemen açıklamadaki linke tıkla ve oradaki videoyu izle. Direkt kursun tanıtım videosunu vesaire ve sonrasında o kursu al. Şu an aşırı indirimle iade garantisi var ve fiyatı satın alan kişi başına artacak. Böylece erteleme ve direkt hemen açıklamadaki linke tıkla ve bu kursu al. Böylece gerçekten hayatını iyileştirmeye başla. Sürekli kendine sormayı unutma. Her şeyi şu an doğru yapsaydım ne olurdu? Bundan bir hafta sonra, iki hafta sonra, bir yıl sonra hayatın nasıl gözükürdü? Bu soruyu ve bu bilinci her zaman aklında tut. Kendine iyi bak. Hayatını değiştirmeye bir dopamin detoksu kadar uzaktasın.